bu varmış.
Evet, şimdi bakın yani Kılıçdaroğlu kendi başına yani bunu yapamadılar, bunu yapamıyor. Bu iki buçuk ay önceki AFAD raporu, kendi raporları. Yani nasıl yetersiz kaldıklarını söylüyorlar. Şimdi bakın yirmi yıllık bir süreç yaşadık. yirmi üç yıl esasına bakarsak ama A K P iktidarı yirmi yıl, yirmi birinci yılda. AFAD'ı Tayyip Erdoğan kurdu. Neden? Efendim işte koordinasyonda şeylik oluyormuş, işte bilmem ne rol çalıyorlar. Tamam, hepsini biz yapacağız. Ama bu teşkilatı kurarken liyakata uymadılar. Şimdi liyakattan kastım şu: işin ehli bilen adamlar. Siz ilahiyattan birini getirip işin başına koyarsanız <clears throat> o da bütün birim başkanlarını yine ilahiyatçılardan, imam hatiplerden mezun olanlardan seçerse aklınıza gelecek ilk tedbir salaha okutmak olur. Çünkü bilmiyorlar. Bakın bu bir uzmanlık işi. Koordinasyon kolay bir şey değil. Şimdi olay çok büyük ama devlet de çok büyük kardeşim. Bunu unutmayalım. Herkes görüyorum yani muhalif olanlardan da var. Ya tamam da hani öyle büyük deprem oldu. Ha tamam ama şunu bilelim. Devlet ve devleti yönetmeye talipseniz işte o en büyüğüne göre organizasyonunuzu önceden hazır edeceksiniz. Efendim Amerika'da da olmuyor. E işte Amerika'da da olmadığında medya ayağa kalkıyor, kanaat önderleri ayağa kalkıyor, bilim insanları ayağa kalkıyor, iktidarı paramparça ediyorlar. Ki çok nadir oluyor işte. Dedim ya hani meşhur e, Louisiana'daki şey e, muazzam o Kaliforniya şey Florida'daki muazzam selde kıyameti kopardılar. Ha, başka olay oldu mu? Hayır, olmuyor o kadar. Ya da o kadar ağır eleştirilecek kadar şey olmuyor. Tamam, olay çok büyük ama tedbir alınmış. Ya da ders çıkarılmış. Amerika'da tayfunlar oluyor. Hortumlar oluyor. Hiçbir evin temeli yoktur biliyor musunuz? Ama her evin bahçesinde bir tane hemen alta girecek sığınak vardır. Hortum geliyor deyince herkes oraya girer, gelir yukarıdaki evi alır götürür mesela. Temelsiz yapar ki rahat yapsınlar diye. Mesela tedbirini alır. İşte Japonya'da depreme uygun yapıyor. Falanca da yapıyor. Kaliforniya. E, Kaliforniya'da işte bizim aşağı yukarı Türkiye'deki fay hatlarının bir benzeri. E orada da çok deprem oluyor. Zamanında çok insan ölmüş. yüz yıl önce, iki yüz yıl önce ölmüş. Ama şimdi olmuyor. Şimdi öyle ölümlü şeyler olmuyor. Çünkü ona göre üstelik de yetmiş seksen katlı binalar yapıyorlar.
Yani bir, onların denetlenmesi, iki, afet anında ben paniklerim kardeşim, devlet paniklemez. Çünkü protokolleri vardır. Dün de anlattım. Bir facianın olduğu yerdeki yerel yöneticilerle işi götüremezsiniz. Oradaki belediye başkanıyla, oradaki valiyle, oradaki emniyet müdürüyle, oradaki itfaiye müdürüyle götüremezsiniz. Neden? E çünkü onun da canı yandı. Muhtemelen o itfaiyecinin ailesi enkaz altında. Emniyet müdürünün, polis müdürlerinin ya da polislerin aileleri belki kendileri enkaz altında. Anında oraya başka bir otorite gelecek. Kahramanmaraş valisi hemen arkadaş sen dinlenmeye evinde, çadırda ya da varsa bir hemen akraban gidin. Siz bir sakin olun, biz devraldık. Otoriteyi çok daha rahat sağlar. Kimseyi tanımıyor çünkü. Ne kimseye iltimas yapar, ne kimsenin gözünün yaşına bakar. Ama siz ne diyorsunuz? Yağma var, o hal ilan ettik. Yapmayın ya. Yağma için mi o hal ilan edildi? Bu organizasyonun sağlanması için. Bugün yüz, binlerce tır yardım öyle duruyor. Çünkü neden? Yeni uyandılar. Diyor ki AFAD ben üstleneceğim. E işte sen üstleneceğim diye bakınca da bu sefer ne yapacaklarını bilemiyorlar. Kamyonlar dursun diyor. Bu sefer onun şikayeti başlıyor. Yüzlerce şey var. Görüntü var sosyal medyada. Kamyonlardan. Arkadaş kırk sekiz saat oldu. Antakya'nın kapısında bekliyoruz. Öbürü diyor ki otuz altı saat oldu, Malatya'ya giremiyoruz. Öbürü diyor ki Maraş'a geldik, kamyonlar kapalı, hiçbir şey veremiyoruz. E, veremezsin. Ne yapacak? İşte biraz vermeye kalktığın zaman da yağma gibi oluyor. Çünkü kutuları koyuyorlar, herkes açıyor. Ne var? Bakıyor şöyle, bana bir şey yaramaz diyor ama açtığı gibi kalıyor. Bu kadar insanın, yüz binlerce, milyonlarca insanın emeği. Onların yani bir merhamet hırsızlığı da oluyor bir arada. Çünkü neden? Organize olamıyorsun. Ne ihtiyaç var, ne var? Ha şimdi ihtiyaç listeleri var. Kimse uymuyor ki. Çünkü organize edemediğiniz zaman ihtiyaçları da ayıramıyorsunuz. Halbuki o koliler gelecek, onlar açılacak. Hemen yapın, çocuk bezleri ayrılacak, efendim kadın hijyenleri ayrılacak, mamalar ayrılacak, efendim kazaklar, montlar, ayakkabılar ki ona göre ondan sonra ne ihtiyacın var kardeşim, sen ne istiyorsun? Benim çocuk içeride kaldı, üstünde bak battaniye var, hop çocuğa montunu, kazağını vereceksin, ayağının botunu vereceksin. E şimdi kazara açtığı kutuda bot çıkarsa, ayağına uyarsa alıyor, gerisini atıyor.
Bu varmış.
Evet şimdi bakın yani Kılıçdaroğlu kendi başına yani bunu yapamadılar, bunu yapamıyor. Bu iki buçuk ay önceki AFAD raporu, kendi raporları. Yani nasıl yetersiz kaldıklarını söylüyorlar. Şimdi bakın yirmi yıllık bir süreç yaşadık. yirmi üç yıl esasına bakarsak ama A K P iktidarı yirmi yıl, yirmi birinci yılda.
AFAD'ı Tayyip Erdoğan kurdu. Neden? Efendim işte koordinasyonda şeylik oluyormuş, işte bilmem ne rol çalıyorlar. Tamam, hepsini biz yapacağız. Ama bu teşkilatı kurarken liyakata uymadılar. Şimdi liyakattan kastım şu. İşin ehli bilen adamlar. Siz ilahiyattan birini getirip işin başına koyarsanız <clears throat> o da bütün birim başkanlarını yine ilahiyatçılardan, imam hatiplerden mezun olanlardan seçerse aklınıza gelecek ilk tedbir salaha okutmak olur. Çünkü bilmiyorlar. Bakın bu bir uzmanlık işi. Koordinasyon kolay bir şey değil. Şimdi olay çok büyük ama devlet de çok büyük kardeşim. Bunu unutmayalım. Herkes görüyorum yani muhalif olanlardan da var. Ya tamam da hani öyle büyük deprem oldu. Ha tamam ama şunu bilelim. Devlet ve devleti yönetmeye talipseniz işte o en büyüğüne göre organizasyonunuzu önceden hazır edeceksiniz. Efendim Amerika'da da olmuyor. E işte Amerika'da da olmadığında medya ayağa kalkıyor, kanaat önderleri ayağa kalkıyor, bilim insanları ayağa kalkıyor, iktidarı paramparça ediyorlar. Ki çok nadir oluyor işte. Dedim ya hani meşhur e, Louisiana'daki şey e, muazzam o Kaliforniya şey Florida'daki muazzam selde kıyameti kopardılar. Ha, başka olay oldu mu? Hayır, olmuyor o kadar. Ya da o kadar ağır eleştirilecek kadar şey olmuyor. Tamam, olay çok büyük ama tedbir alınmış. Ya da ders çıkarılmış. Amerika'da tayfunlar oluyor. Hortumlar oluyor. Hiçbir evin temeli yoktur biliyor musunuz? Ama her evin bahçesinde bir tane hemen alta girecek sığınak vardır. Hortum geliyor deyince herkes oraya girer, gelir yukarıdaki evi alır götürür mesela. Temelsiz yapar ki rahat yapsınlar diye. Mesela tedbirini alır. İşte Japonya'da depreme uygun yapıyor. Falanca da yapıyor. Kaliforniya. E, Kaliforniya'da işte bizim aşağı yukarı Türkiye'deki fay hatlarının bir benzeri. E orada da çok deprem oluyor. Zamanında çok insan ölmüş. yüz yıl önce, iki yüz yıl önce ölmüş. Ama şimdi olmuyor. Şimdi öyle ölümlü şeyler olmuyor. Çünkü ona göre üstelik de yetmiş seksen katlı binalar yapıyorlar. Yani bir, onların denetlenmesi. İki, afet anında ben paniklerim kardeşim. Devlet paniklemez. Çünkü protokolleri vardır. Dün de anlattım. Bir facianın olduğu yerdeki yerel yöneticilerle işi götüremezsiniz. Oradaki belediye başkanıyla, oradaki valiyle, oradaki emniyet müdürüyle, oradaki itfaiye müdürüyle götüremezsiniz. Neden? E çünkü onun da canı yandı. Muhtemelen o itfaiyecinin ailesi enkaz altında. Emniyet müdürünün, polis müdürlerinin ya da polislerin aileleri belki kendileri enkaz altında. Anında oraya başka bir otorite gelecek. Kahramanmaraş valisi hemen arkadaş sen dinlenmeye evinde, çadırda ya da varsa bir hemen akraban gidin. Siz bir sakin olun, biz devraldık.
Otoriteyi çok daha rahat sağlar. Kimseyi tanımıyor çünkü. Ne kimseye iltimas yapar, ne kimsenin gözünün yaşına bakar. Ama siz ne diyorsunuz? Yağma var, O hal ilan ettik. Yapmayın ya. Yağma için mi O hal ilan edildi? Bu organizasyonun sağlanması için. Bugün yüz, binlerce tır yardım öyle duruyor. Çünkü neden? Yeni uyandılar. Diyor ki AFAD ben üstleneceğim. E işte sen üstleneceğim diye bakınca da bu sefer ne yapacaklarını bilemiyorlar. Kamyonlar dursun diyor. Bu sefer onun şikayeti başlıyor. Yüzlerce şey var. Görüntü var sosyal medyada. Kamyonlardan. Arkadaş kırk sekiz saat oldu. Antakya'nın kapısında bekliyoruz. Öbürü diyor ki otuz altı saat oldu, Malatya'ya giremiyoruz. Öbürü diyor ki Maraş'a geldik, kamyonlar kapalı, hiçbir şey veremiyoruz. E, veremezsin. Ne yapacak? İşte biraz vermeye kalktığın zaman da yağma gibi oluyor. Çünkü kutuları koyuyorlar. Herkes açıyor. Ne var? Bakıyor şöyle, bana bir şey yaramaz diyor ama açtığı gibi kalıyor. Bu kadar insanın, yüz binlerce, milyonlarca insanın emeği. Onların yani bir merhamet hırsızlığı da oluyor bir arada. Çünkü neden? Organize olamıyorsun. Ne ihtiyaç var? Ne var? Ha şimdi ihtiyaç listeleri var. Kimse uymuyor ki. Çünkü organize edemediğiniz zaman ihtiyaçları da ayıramıyorsunuz. Halbuki o koliler gelecek, onlar açılacak. Hemen yapın, çocuk bezleri ayrılacak, efendim kadın hijyenleri ayrılacak, mamalar ayrılacak, efendim kazaklar, montlar, ayakkabılar ki ona göre ondan sonra ne ihtiyacın var kardeşim, sen ne istiyorsun? Benim çocuk içeride kaldı, üstünde bak battaniye var, hop çocuğa montunu, kazağını vereceksin, ayağının botunu vereceksin. E şimdi kazara açtığı kutuda bot çıkarsa, ayağına uyarsa alıyor, gerisini atıyor.